Merhaba arkadaşlar. Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sabah sabah Chaplin'i yıkadım.
Chaplin, annem. Bir bakayım sana.
Arkadaşlar Chaplin'i yıkadım çünkü 2-3 gündür yoktu. Bir şekilde kızlar dışarı çıkarken kendini dışarı atmış. 2-3 gündür de eve dönmedi. Dışarıdayken de çöpe falan girdiğini düşünüyorum. Çünkü çok kötü kokuyordu. O yüzden onu yıkamakla başladık güne. Arkadaşlar bugün kızlarla ve eşimle Ankara'ya gezmeye geldik. Kent Park AVM'ye.
Miray çekiyor.
Bugün bakalım biraz alışveriş yapacağız. Hem gezeceğiz, dolaşacağız. Birazcık kafa dağıtacağız. Bayağıdır aklımızdaydı bunu yapmak ki okullar açılmadan çok şükür bugün gerçekleştirebildik.
<laughs> Evet.
Kankiler geliyor arkadaşlar. Kankişler geliyor. Biz küçüklerle takılıyoruz. Eşim kendi başına takılıyor ve kızlar.
Ve büyük buluşma.
Giy bence. Hadi giy. Burada giymediğini nerede giyeceksin? Geziyorsan giy. Kendi ayakkabısını koysun torbaya. He? Seni çekmiyorum ki. Manzarayı çekiyorum. Reklamını yapacağım. Minik kuşlar oyun alanındalar arkadaşlar. Oyun oynadılar. Burada da oyun havuzu falan var. Top havuzu, bayağı değişik aktiviteler var. Çocuklarınızı getirmeyi planlıyorsanız gerçekten güzel bir yer. Ne oldu?
Şuradan kaydım.
Ha?
Öldüm.
Kaydın mı?
Şuradan çıkıyor. Böyle kayınca ilk başta çok korktum. Kayamadım, eğiliyorum.
Biz buraya Miray küçükken gene gelmiştik değil mi?
Anne ben bunu nasıl yapacağım öyle mi?
Bilmiyorum ki. Kübra bu oyun nasıldı ya? Oynayama çocuk.
Hayır dur, oraya basma sakın.
Yap boz bak anneciğim.
Çizime girelim, dur. Çizime girelim.
Tamam şimdi başlıyor Miray.
Ördek.
Oynasana kızım. Bak bir tane daha bildin.
Bir tane kaldım. O dedi. Anne onu yaptık.
Ben de oynayayım Miray senle.
Değil mi? Bence de. Varmış.
Sen cansız hayvandan mı korkuyorsun? Bana bak bir. Hı?
Sen ablam için böyle düşecek gibi geliyor.
Zehra ablandan binsin.
Ay Zehra ablam şuradan şöyle yaslanıyor. Bana da şöyle düşecek gibi geliyor.
Tamam kızım, bir şey olmaz anneciğim, Zehra ablan öyle bakmış sadece. Hadi gidelim artık. Hadi. Tamam alayım seni, dur. Gel bu taraftan gel. Aa dur resim çekeyim. Kübra Miray'ı bir çeksene burada.
Maske fırladı.
Kübra Miray'ı bir çeksene.
Dur şu da çıksın. Gel.
İki elini tutsun. Bak.
Oradan da tut. Kaçmasın. Anne çek. Anne.
Babam nerede? Benim çantam ondaydı.
He?
O bir yere koymuş olabilir.
Hı. Bilerek video çekiyorum.
Bir saniye. Beyza bakalım.
Şebek Miray. Yakaladım Miray seni. O benden başkasıyla merdiveni binmeye korkuyor. Güvenemiyor çünkü.
Tamam bana güvendim. Bak yukarıya bak.
Yukarıda ayı mı var?
Evet, kendi
Allah güzel olmuş mu bak.
Anne otopark ne tarafta ki? Hangi kattayız? Biz buradan girdik.
Vallahi otopark ne tarafta hiçbir fikrim yok.
Buradan girdik, buradan girdik.
Burası giriş değil ki ama.
Buradan girdik. Bak karşıda giriş. Karşıda giriş. Bak bak.
Ha?
Giriş karşıda.
Ya ama aşağıya otopark.
Zehra gitti.
Han Zehra nereye gitti?
Geri zekalı. Aşağı değil. Durun burada ya, geliyorum.
Bekle de bağır yukarı çıksın geri.
Zehra buraya gel.
Ay hayır. <laughs> Nasıl çıktı ya? Allah seni kahretmesin, düşecek diye aklım çıktı. <laughs> Hadi gel.
Anne, aşağı katta oynayacaktık.
Efendim?
Ay ben de bir an fizikleri kızdım anamı sandım.
Miray artık bayağı bir oynadık. Yeter artık kızım. Bak yorulduk, gece oldu.
O zaman evde bütün kıyafetlerimi çıkartıp yeni kıyafetlerimi deneyeceğim.
Tamam. Burası Vaki mi? Hadi geç. Ne diyor? Ay bacım.
Yapamıyorum. Tam dışarıdayız.
Aa, ne oluyor?
Tam dışarıdayız ama.
Tamam, bir şey yok Miray.
Direkt alandan çıktık.
Yıkanın kafasını sizinki.
Ve artık geç saatler oldu. Kokoreç keyfimiz arkadaşlar. Bize afiyet olsun.